Selam arkadaşlar, yeni bir video ile yine birlikteyiz. Bugünkü videomuzda aracımızın bagajı açılmıyor arkadaşlar. Bununla ilgili bir video çekeceğim. Planlanmış bir video değil. Aracı bir hafta kullanmadım. Yani bagajı da açmadım bir hafta. Bu süre zarfında bagajda ne olduysa artık bagaj bugün açılmıyor arkadaşlar. Şu an bakın deneyelim şöyle. Evet, hiçbir şekilde hareket yok. Buradaki switch sesini duyuyorum. Bakın. Switch sesini duyuyorum ama arka bagaj açılmıyor. Şimdi bununla ilgili bugün bunu tamir edeceğim. Problemin nereden kaynaklandığını araştıracağım, bakacağım. Şimdi ne yapacağız? Öncelikle bagajı manuel olarak açacağız. Bunun daha önce videosunu çekmiştik. Bunu tekrardan e, çekip videoyu uzatmaya gerek yok. Önce bagajı açacağım. Daha sonrasında bagaj kilidinin sigortasını kontrol edeceğim. Herhangi bir sorun yoksa bagaj kilidine gelen elektrik tesisatını kontrol edeceğim arkadaşlar. Son olarak da şuradaki çıtayı, mikelajlı çıtayı, şu çıtayı söküp e, bu switch üzerinde bir sorun var mı? Yani burada bir elektriksel geçişe engel var mı? Onu kontrol edeceğim arkadaşlar. Daha sonrasında problemi büyük ihtimal çözeceğiz. Bu işlemi yaparken de video çekip e, anlatayım istedim. Yani böyle bir sorun yaşayan arkadaş olursa e, videomuzdan faydalansın ve kendi arızasını kendisi çözebilsin arkadaşlar. Şimdi işleme geçelim. Öncelikle bagajı açayım. Daha sonrasında sırasıyla kontrollerimizi yapalım arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi bagajı açtım. Hızlıca nasıl açtığımı anlatayım. Ee, bakın şu yakıt depo kapağı üzerinde bulunan bu parçayı aldım oradan. Daha sonra arka koltuklardan birini öne doğru yatırıp oradan içeriye uzanıp bakın şu bagaj kapağının üzerinde şurada bir delik var arkadaşlar. Burada normalde kapak oluyor. Kapağı çıkardım ben. Bu parçayı buradan içeriye sürüyorsunuz. Karga burun yardımıyla bunu sola doğru çevirip hatta elinizle bile çevirebiliyorsunuz arkadaşlar bakın. Ama biraz sert kilitliyken zor olabilir. O yüzden bir karga burnu kullanırsanız daha kolay olur. Bunu sola çevirip bagajı açtım. Bagajı açınca bakın sizin de gördüğünüz gibi burada bagajın aydınlatması yanmaya başladı. Bu da demek oluyor ki şu an kilitte elektrik var. Kapı kilidinde. Şuradaki kapı kilidinde elektrik var. Ama muhtemelen şuradaki switch komut vermiyor arkadaşlar. Ee, bu mikelajlı parçayı söküp öncelikle buna bakacağım arkadaşlar. Bunu sökmek için de şuradaki şu döşemeyi, bu bagaj döşemesini yerinden çıkaracağım. Evet arkadaşlar, öncelikle şu siyah plastik parçayı çıkaracağım. Bunun için şurada bir adet plastik dübel. Şu içeride de bir tane civata mevcut. Plastik dübeli öncelikle şuradan açmanız gerekiyor şu şekilde geriye doğru. Daha sonra çektiğinizde çıkıyor. Bakın. Şu tarz bir dübel.
Daha sonra buradaki civatayı sökmeniz gerekiyor. Bunun için T yirmi tork kullanmanız lazım. T yirmi tork yoksa elinizde bu yuvaya oturacak bir düz tornavida işinizi görür arkadaşlar. Daha sonra bunu buradan bu şekilde çıkarıyoruz. Daha sonra arkadaşlar bu döşemeyi sökmek için bakın şu içeride gördüğünüz beyaz klipsler mevcut. Şurada hemen bakın tornavidanın ucuyla göstereyim. Bu beyaz klipsler geçme. Bunları geriye doğru çektirerek yerinden çıkarmanız gerekiyor. Bunlar bazı durumlarda kırılabiliyor. Kırıldığı takdirde bunları yenilemeniz gerekecek arkadaşlar. Şimdi ben bunu çıkaracağım. Gördüğünüz gibi bunları yerinden çıkardım. Bazıları bu şekilde üzerinde kalabiliyor. Bazıları da bakın şu şekilde bir tane zayiat verdik. Böyle kırılabiliyor. Soğuk havalarda bu işlemi yapıyorsanız bunlar sertleştiği için daha çabuk kırılıyor arkadaşlar. Döşemeyi söktük. Döşemeyi söktükten sonra kapıyı açmaya yarayan sivici sökeceğiz arkadaşlar. Sivici sökmek için de hemen şöyle göstereyim size arkadaşlar. Bakın şurada iki adet civata var. Burada. Evet, ikişer tane de bu sağda ve solda mevcut şuralarda. Bunları sökeceğim. Bunları söktükten sonra e, sivici tutan parçayı aşağıya alıp sivici aşağıda kontrol edeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, civatalarını söktüm. Öne doğru çektirdiğimde bakın bu şekilde yerinden çıktı. Burada hemen bir soketi mevcut. Bunu çıkaracağız.
Evet arkadaşlar, sorun tam olarak burada. Bakın şurada sokette oksitlenme olmuş ve soketin bir tane pini kırılmış. Bakın görüyor musunuz? İçeride hem oksitli hem de e, kırılmış pinler çürümüş. Muhtemelen buradan sıvı teması sonucu bu hale geldi. Normalde bu soket iki kablolu ama bakın iki kablolu olmasına rağmen içeride bir tane pin var. Problem tam olarak bu arkadaşlar. Şimdi ben bagajı kilitleyip şu iki kabloyu buradan köprülediğim zaman bagaj açılacaktır arkadaşlar. Problem tam olarak bu. Şimdi buraya yeni bir soket uygulayacağız. Yerine takmadan e, buradaki switch'in, şuradaki switch'in çalışıp çalışmadığını kontrol edeceğiz. Akabinde e, soketi, buradaki dişi erkek soketi değiştirdikten sonra problemi çözmüş olacağız ve test edeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu parçayı aşağıya aldım. Buradaki soketi tamamen iptal edeceğim. Bunun yerine şu şekilde başka bir proje için almış olduğum soket vardı elimde, dişi erkek şeklinde. Bunu kullanacağım. Kablosunun ince olması sizi yanıltmasın arkadaşlar. Sadece burada bir sinyal geçişi olacağı için herhangi bir sorun teşkil edeceğini düşünmüyorum. Şimdi bunu buraya lehimleyeceğim. Burada artı eksi olayına dikkat etmemiz gerekiyor. Her iki soketi keseceğim arkadaşlar. Birbirine takıp daha sonrasında aynı şekilde yerine bu soketi lehimleyeceğim. Arkadaşlar problemin yüzde yüz buradan kaynaklandığını anlamak için ve bunu size göstermek için bagaj kilidini şu şekilde kilitledim. Buradan tornavida yardımıyla ittirerek kilitledim. Daha sonra buradaki soketi kestim. Şurada. Bakın soketi kestim yerinden. Şimdi buradaki kabloyu şuradan görüyorsunuz. Buradaki kabloyu kısa devre yapacağım ve kilit açılacak. Gördüğünüz gibi bakın. Tekrarlayalım. Kilitledim. Gördüğünüz gibi. Yani tespitimiz doğru. Kilidi kilitledim. Kabloları buradan birbirine temas ettirdim. Yani şuradaki switch'e bastırdım. Öyle varsayalım. Kilit açıldı gördüğünüz gibi.
Evet, şimdi lehimleme işlemini yapacağız arkadaşlar. Bunun için de gördüğünüz gibi soketi ayırdım. Şuradan fazlalığını da kesiyorum şu şekilde. Eklediğim yerin yalıtkanlığını sağlamak için makaron kullanacağım. İşlemi yapmadan önce kabloya makaronu geçiriyorum. Daha sonra kabloların ucunu bir miktar açıyoruz şu şekilde. Aynı şekilde diğer kabloyu da açıyorum. Burada renklere dikkat etmeniz gerekiyor. Ben siyah, siyah bağlayacağım. Şu şekilde. Kırmızıyı da maviye bağlayacağım. Şöyle fazlalığını kesiyorum. Daha sonra bir miktar lehim pastasına batırıp şu şekilde burayı güzel lehimleyeceğim şimdi. Yine fazlalığını bir miktar kesiyorum buradan. Kestikten sonra bir tarafa katlayıp şu şekilde, bakın şu şekilde bir tarafa katlayıp daha sonra makaronu üzerine getiriyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gayet sağlıklı oldu. Aynı şekilde diğer makaronu, makaronu da getirdikten sonra bunu şu şekilde çakmakla ısıtacağım. Evet, iyice bunları yalıttım burada. Gördüğünüz gibi herhangi bir kısa devre durumu söz konusu değil artık. Şimdi diğer kısmını da şunu da arkadaşlar, şu soketin renklerine dikkat ederek bakın burada mavi kahverengine geliyor. Siyah da e, yeşile geliyor arkadaşlar. Biz o zaman kırmızıyı kahverengine, siyahı da yeşile lehimleyeceğiz araç tarafında.
Evet arkadaşlar, lehimleme işlemi bitti. Şimdi benim problemim soketteydi. Ben soketi yeniledim. Fakat sizin sorununuz belki buradaki switch'te olabilir ya da daha başka bir yerde olabilir ama e, ben switch'in de sağlamlık kontrolünü nasıl yapacağınızı göstereceğim size. Bunun için arkadaşlar e, ben şu tarz bir avometre kullanacağım. Bunu burada kısa devre buzzer konumuna aldım. Probları birbirine değdirdiğim zaman ötüyor. Şimdi burada probun birine kablonun bir tanesini bağlıyorum. Probun diğerine de kablonun diğerini şu şekilde temas ettiriyorum arkadaşlar. Bakın buradan switch'e bastığım zaman ölçü aletinden bip sesi gelmesi lazım. Bakın. Gördüğünüz gibi switch'imiz çalışıyor demektir arkadaşlar. Ve şu an gördüğünüz gibi benim switch'im çalışıyor. Bunda problem yok. Siz de kendi switch'inizi bu şekilde test edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, araç tarafındaki kablomuz da bu şekilde. Artısına eksisine dikkat ederek burayı da lehimledik. Bu kabloyu şuradan kaportanın dışarısına çıkaracağız arkadaşlar. Şu şekilde. Ya da diğer kabloyu buradan içeri sokarsak daha mantıklı olur. Ee, evet, diğer kabloyu buradan içeriye sokup bu soket kısmını içeride muhafaza edersek daha iyi olur arkadaşlar. Ve bir daha su görmez ve oksit yapıp bu şekilde arıza yapmaz arkadaşlar. Şimdi işlem tamam. Ee, söktüğüm gibi tekrar buraları geri toparlayacağım. Ee, videoyu gereksiz yere uzun tutmak istemiyorum. Ee, bittikten sonra tekrar kayda girip testi sizinle paylaşacağım arkadaşlar. İşlemimiz bitti. Gördüğünüz gibi her tarafı söktüğüm gibi geri topladım. Hiçbir eksik bırakmadım. Buradaki klipsleri, vidaları hepsini yerine taktım. Şimdi e, test edeceğiz arkadaşlar. Son olarak hep birlikte olup olmadığını göreceğiz. Şimdi bagajı kapatayım. Bagajı kapattım. Gördüğünüz gibi. Bakın. Evet. Yaptığımız işlem başarılı. Siz de bu tarz bir sorun yaşıyorsanız arkadaşlar kendi kendinize tamiratı gösterdiğim gibi yapabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Bu tarz videoların devamının gelebilmesi için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip paylaşmayı, görüşlerinizi yorum kısmından bize ulaştırmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın.